Merhaba arkadaşlar. Hayatingilizce.com'un Future Tense konulu dersine hoş geldiniz. Önceki konumuz olan will yardımcı fiilini anlattığımız derslerimizden de hatırlayacağınız üzere o derslerimizin de başlığı Future Tense şeklindeydi. Yine o derslerimizde Future Tense ifadesinin gelecek zaman anlamına geldiğini söylemiştik. Ayrıca İngilizce'de gelecek zamandan bahsederken iki farklı yapı kullanılabileceğini de söylemiştik. O iki yapıdan ilki olan will konusunu o derslerimizde anlatmıştık. Bu dersimizde ise gelecek zamandan bahsederken kullandığımız ikinci yapıyı anlatacağız. Yani be going to yapısını. Değerli öğrenciler, İngilizce'de Türkçedekinin aksine iki farklı gelecek zaman yapısı vardır. Bunlardan biri zaten bildiğiniz üzere will yapısıdır. Diğeri ise bugünkü dersimizde ve sonraki iki dersimizde değineceğimiz be going to yapısı. Yine 3 dersten oluşacak olan be going to konulu derslerimizde İngilizce'de gelecek zamandan bahsederken kullanılan ikinci yapıyı öğreneceğiz. Will ve be going to arasındaki farklara değinip nerelerde nasıl farklılaştıklarını anlatacağız. İngilizce'de Türkçedekinin aksine iki farklı gelecek zaman yapısı olduğu için ana dili Türkçe olan öğrenciler bu iki yapı arasındaki farkı öğrenmekte güçlük yaşayabiliyorlar. Çünkü Türkçe'de böyle bir kullanım yoktur ve bu yapıları Türkçedeki herhangi bir yapı ile karşılaştırarak anlatmamız maalesef mümkün değildir. Bu ikisinin arasındaki farkları öğrenmek ve konuşmalarınızda akıcı bir şekilde doğru olanı kullanmak istiyorsanız bu ancak özenle hazırlanmış olan kitaplardan çalışılarak başarılabilir. Eğer siz de bu iki yapı arasındaki farkı öğrenmek, nerelerde nasıl kullanılabileceğini fark etmek, konuşmalarınızda akıcı bir şekilde kullanmak istiyorsanız size tavsiyem öncelikle dersi dikkatli bir şekilde izlemeniz, daha sonra ise hayatingilizce.com adlı internet sitemize giderek kitabımızı indirmeniz yönündedir. Ayrıca kitabımızı indirerek kelime bilgilerinizi geliştirebilir, konuşma becerilerinizi de ilerletebilirsiniz. Yani İngilizce konuşurken durup düşünmek zorunda kalmadan akıcı bir şekilde konuşabilirsiniz. Bu önemli uyarıları ve hatırlatmaları yaptıktan sonra Be Going To konulu derslerimizin ilkine başlayabiliriz.
3 dersten oluşacak olan be going to konulu derslerimizin birincisinde, yani bu dersimizde gelecek zamandan bahsederken kullandığımız be going to yapısının will yapısından hangi anlamda farklılaştığını ve olumlu ve olumsuz cümlelerinin nasıl çekimlendiğini göreceğiz. Gelecek zamandan bahsederken kullandığımız be going to yapısı olması kesinleşen işlerden, hazırlıkları tamamlanmış planlardan bahsederken kullanılır. Will dersimizde de defalarca söylediğimiz üzere will yardımcı fiili gelecekte yapılması kesinleşmiş olmayan planlardan, durumlardan bahsederken kullanılırdı. Ancak be going to yapısı kırmızı ile de gösterdiğimiz ve blokladığımız şekilde olması kesinleşen işlerden, hazırlıkları tamamlanmış planlardan bahsederken kullanılır. Bir örnek verelim. Önümüzdeki sene emekli olacağım. Böyle bir cümle duyduğunuz zaman bu cümleyi söyleyen kişinin böyle bir planı olduğunu anlarsınız. Nitekim emekli olmak konuşma anında karar verilecek bir şey değildir. Düşünüp taşınılmış, önceden planları yapılmış bir eylemdir. Önümüzdeki sene emekli olacağım diyen birisi bu işi neredeyse kesinleştirmiş ve hazırlıklarını tamamlamıştır. Dolayısıyla böyle bir cümleyi İngilizceye çevirirken be going to yapısını kullanmamız gerekiyor. Will yapısı böyle bir cümlenin İngilizcesini karşılamaz. Yukarıdaki örnekte emekli olma işleminin planları yapılmış ve gerçekleşmesi için sadece zamanın gelmesi beklenmektedir. İşte bu tür cümlelerde will değil de be going to yapısı kullanılır. Will bu cümlelerin anlamını karşılamaz. Şimdi be going to yapısının olumlu ve olumsuz cümlelerde nasıl kullanılabileceğini görelim. Bu dersimizde olumlu ve olumsuz cümle yapılarını göreceğiz. Sonraki dersimizde soru yapılarını ve kısa cevap yapılarına değineceğiz. Üçüncü dersimizde ise be going to yapısının soru kelimeleriyle beraber nasıl kullanılabileceğini göreceğiz. Be going to positive, yani be going to'nun olumlu halleri. To be konulu dersimizden hatırlayacağınız üzere be fiilinin 3 farklı çekimi vardı. Am, is ve are. Eğer o dersimizi izlemediyseniz hayatingilizce.com'a giderek to be konulu dersimizi izleyebilirsiniz. Veya kitabımızı indirerek to be konusuna çalışabilirsiniz. Eğer kitabımıza kısa yoldan ulaşmak istiyorsanız ekranın sağ üst tarafında görünen i harfine tıklamanız ve altında açılacak olan YouTube kartına tıklayarak hayatingilizce.com adlı internet sitemize gitmeniz de yeterli olacaktır.
Be going to şeklinde ifade edilen gelecek zaman yapısında bulunan be kelimesi, bakın zaten yapımızın adı ne? Be going to. Yani şuradaki be ifadesi am, is ve are yardımcı fiillerini kastetmektedir. Yani cümlenin öznesine bağlı olarak am, is, are'dan uygun olanının getirilmesi demektir. Cümlenin öznesine bağlı olarak. Cümlenin öznesine bağlı olarak demek, cümledeki özneye uygun olan am, is, are yardımcı fiillerinden uygun olanı kullanmak demektir. İfadenin geri kalanı yani going to kısmı ise gitmek anlamına gelen go ile tamamen alakasızdır. Bu da son derece önemli bir nokta arkadaşlar. Öğrenciler be going to yapısını duydukları zaman şuradaki go kısmının gitmek anlamına geldiğini düşünmektedirler. Halbuki şu go kelimesiyle gitmek kelimesinin uzaktan yakından alakası yoktur. Going to ifadesi ecek, acak anlamlarına gelmektedir. Şimdi aşağıdaki örnekleri İngilizceye çevirerek detaylı bir şekilde inceleyelim. Ben önümüzdeki sene emekli olacağım. Arkadaşlar, yukarıda dersimizin hemen başında söylemiş olduğumuz bu ifadeyi İngilizceye çevirirken be going to yapısını kullanmamız gerekiyor. Çünkü ne demiştik? Eğer gerçekleşmesi kesinleşen bir durumdan bahsediyorsak will değil de be going to yapısını kullanmamız gerekiyordu. Ben önümüzdeki sene emekli olacağım cümlesi neredeyse gerçekleşmesi kesinleşmiş bir durumdan bahsettiği için bu cümleyi İngilizceye çevirirken be going to yapısını kullanmamız gerekiyor. Öyleyse bu cümleyi İngilizceye çevirmeye başlayalım. Cümlemize tıpkı Türkçe'de olduğu gibi cümlenin öznesiyle başlıyoruz. Bu arada aşağıdaki bilgi kutucuğuna da dikkat ederseniz öğe sıralamasını görürsünüz. Ben anlamına gelen I zamirini kullanarak cümleye başlıyoruz. Daha sonra be going to yapısını yazıyoruz. Ancak hatırlayacağınız üzere demiştik ki be going to yapısındaki be ifadesi am, is, are yardımcı fiillerinden birisini kastetmektedir. Dolayısıyla be yerine cümledeki özneye uygun olan am, is, are yardımcı fiillerinden birisini getirmemiz gerekiyor. Bu cümleye özne ile başladıktan sonra be going to yapısını yazarken Be yerine am mi, is mi, are mi yazmamız gerekiyor. To be konulu dersimizde bunları detaylı bir şekilde incelemiştik. I zamirinden sonra yardımcı fiil olarak am kullanmamız gerekiyor. Going to kısmını ise aynen yazıyoruz. Yani cümleye en başta özne ile başlıyoruz. O cümlede yapılacağı belirtilen işi yapacak olan kişi kimse cümleye onu söyleyerek başlıyoruz. Yani ben önümüzdeki sene emekli olacağım cümlesinde emekli olma işini yapacak olan kişi ben olduğu için cümlenin öznesi de bendir ve İngilizce cümleye de özne ile başlamamız gerekiyor. Eğer öznenin fiilin ne demek olduğunu bilmiyorsanız yine sağ üst taraftaki i harfine tıklayarak indirebileceğimiz kitabımız aracılığıyla öğrenebilirsiniz. I am going to, tekrar etmekte fayda var. Özneden hemen sonra be going to kısmını yazıyoruz. Tabi bunu be şeklinde değil de am, is, are'dan uygun olanını söyleyerek yazıyoruz. Daha sonra üçüncü sırada cümlenin fiili, yani bir diğer deyişle o cümlede yapılacağı belirtilen iş. Ben önümüzdeki sene emekli olacağım cümlesinde yapılacağı bildirilen iş emekli olmak olduğu için cümlenin fiilidir ve be going to yapısından sonra bir diğer deyişle üçüncü sırada kullanılır. Daha sonra da nesne, yer zarfı ve zaman zarfı gibi cümlenin diğer öğeleri kullanılır. Ancak önemli olan arkadaşlar birinci sırada cümlenin öznesini kullanmak. Bilgi kutucuğumuza da dikkat edin aşağıda. İkinci sırada be going to yapısı. Tabi be going to'yu be şeklinde olduğu gibi yazmıyoruz da ne yapıyoruz? Be yerine am, is, are'dan birini yazıyoruz. Bu üçü arasında hangisini kullanacağımızı da cümlenin öznesine bakarak seçiyoruz. Daha sonra üçüncü sırada ise cümlenin fiili kullanılıyor. Bir başka örneğe daha göz atalım. O beni arayacak. O beni arayacak cümlesini de İngilizceye çevirirken yine be going to ifadesini kullanmamız gerekiyor. Yukarıdaki örneğimizde de söylediğimiz gibi cümleye cümlenin öznesiyle başlamamız gerekiyor. Cümlenin öznesi o olduğu için İngilizce cümleye de o anlamına gelen she zamiriyle başlamamız gerekiyor. Tabi he veya it ile de başlayabilirdik. Çünkü İngilizce'de o anlamına gelen 3 tane zamir vardır.
Ancak biz she'yi seçtik ve she ile başladık. She daha sonra cümlenin öznesinden hemen sonra be going to yapısını kullanıyoruz. Be going to'yu be şeklinde değil de is going to şeklinde yazıyoruz. Çünkü she zamirinden sonra kullanılacak olan yardımcı fiil is'dir. She is going to, o ecek acak anlamına gelmekte. She o demek, is going to ise ecek acak anlamına gelmekte. O ecek ne yapacak? Call. Neymiş call? Aramak demek. O arayacak me, beni. Dikkat ederseniz sıralama tıpkı bir önceki örneğimizde olduğu gibi seçildi. Yani cümlenin başında özne, daha sonra be going to yapısı, daha sonra da cümlenin fiili kullanıldı. Daha sonra varsa cümlenin nesnesi, yer zarfı, zaman zarfı gibi diğer öğeler kullanılıyor. Arkadaşlar, İngilizce öğrenenlerin en çok karıştırdığı noktalardan birisi be going to ifadesinde geçen go kelimesini gitmek anlamında zannetmeleridir. Halbuki bu iki ifade birbirinden tamamen farklıdır. Şimdi aşağıdaki bir örneği inceleyerek bu ikisinin arasındaki farka daha yakından göz atalım. Her father, onun babası, is going to, ecek acak. Yani cümlenin şu blokladığımız kısmının anlamı onun babası ecek. Onun babası ne yapacak bakalım. Go, gitmek demek. To England, İngiltere'ye. Onun babası İngiltere'ye gidecek anlamına gelmekte bu cümle. Yalnız ok işaretlerimize de dikkat ederseniz is going to kısmı Türkçe cümledeki ecek kısmına karşılık gelmekte. İkinci go kısmı ise Türkçe cümledeki gitmek fiiline karşılık gelmekte. Yani is going to ifadesinin gitmek ile uzaktan yakından alakası yoktur. Is going to ecek anlamına gelen gelecek zaman ekidir. Buna son derece dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Is going to veya daha genel adıyla be going to yapısının gitmek kelimesiyle uzaktan yakından alakası yoktur. Şimdi bazı cümleleri İngilizceye çevirelim. Annesi sigarayı bırakacak. Bu cümle bir planlanmış gelecek zaman eyleminden bahsettiği için bu cümleyi İngilizceye çevirirken be going to yapısını kullanmamız gerekiyor. Onun annesi, her mother, is going to, bakın birinci sırada cümlenin öznesini kullandık. İkinci sırada is going to ifadesini kullandık. Quit, bitirmek demek, bırakmak demek. Smoking, Onun annesi sigara içmeyi bırakacak anlamına gelmekte bu cümle. Sonraki örneğimize bakalım. Ailem akşam yemeğini beraber yiyecek. Cümlenin öznesi ailem. Dolayısıyla İngilizce cümleye de ailem diyerek başlıyoruz. My family ikinci sırada is going to. Ecek acak anlamında. Üçüncü sırada have, yemek yemek anlamında burada. Have dinner together. Benim ailem beraber yiyecek akşam yemeğini. My family benim ailem demek. Birinci sırada özne olduğu için kullanıldı. İkinci sırada ise is going to. Niye is kullandık? Çünkü cümlemizin öznesi tekil bir özne olduğu için tekil öznelerle beraber kullanılan is yardımcı fiilini seçtik. Sonraki örneğimize bakalım. Onlar 2 hafta sonra evlenecek. Yine planlanmış bir gelecek zamandan bahsedildiği için bu cümleyi de İngilizceye çevirirken be going to yapısını kullanmamız gerekecek. Ancak İngilizce cümleye tıpkı Türkçe cümlede olduğu gibi cümlenin öznesini, yani onlar ifadesini kullanarak başlamamız gerekiyor. Onlar İngilizce'de they olduğu için they diyerek başlıyoruz. Daha sonra are going to. Çünkü they ile beraber kullanılan yardımcı fiil are'dır. Eğer nerede is, nerede are kullanabileceğinizi bilmiyorsanız to be konulu dersimizi izlemenizi ve kitabımızı indirmenizi tavsiye ediyorum. They are going to get married in 2 weeks. Onlar 2 hafta sonra, 2 hafta içinde evlenecek şeklinde bu cümleyi de İngilizceye çevirmiş olduk. Tuğba Amerika'ya gidecek. Bu da yine planlanmış bir gelecek zaman eyleminden bahsettiği için bu cümleyi de İngilizceye çevirirken is going to şeklinde ifademizi kullanıyoruz ikinci sırada. Daha sonra gitmek anlamına gelen fiilimizi üçüncü sırada kullanıyoruz. Bakın arkadaşlar, is going to ile, tekrar etmekte fayda var, gitmek anlamına gelen go kelimesinin uzaktan yakından alakası yoktur. Is going to ecek acak anlamına gelmekte. Go ise gitmek anlamına gelmekte. Bu ikisi birbirinden tamamen farklıdırlar. Tuba is going to go to USA. Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek anlamına gelecek şekilde bu cümlemizi de İngilizceye çevirdik. Ben hayatingilizce.com'u ziyaret edeceğim. Yine gelecekte yapılması kesinleşen bir eylemden bahsettiği için bu cümleyi de İngilizceye çevirirken cümleye öncelikle cümlenin öznesi olan I ile başlıyoruz. Daha sonra I ile beraber kullanılan am yardımcı fiilini, daha sonra ecek acak anlamı katmak üzere going to kısmını, daha sonra üçüncü sırada cümlemizin fiilini ziyaret etmek anlamına gelen visit kelimesini yazıyoruz. Daha sonra da hayat ingilizce.com yani hayatingilizce.com'u ziyaret edeceğim şeklinde bir cümle elde ediyoruz. Be going to yapılarının olumlu cümlelerde nasıl kullanılabileceğine değindik. Şimdi de olumsuz yani negatif yapılarını öğrenelim. İngilizce'de bir cümleyi olumsuz yaparken kullandığımız ek not olumsuzluk ekidir. Zaten birçok farklı konuda da olumsuz cümleleri anlatırken hep not olumsuzluk ekinin kullanılması gerektiğini söyledik. Gelecek zamanda yapılmayacağı kesinleşen cümleler kurarken be going to yapısının olumsuz halini kullanırız. Zaten dikkat ederseniz olumlu yapılara benzer bir anlama sahip. Olumlu yapılar gelecek zamanda yapılması kesinleşen durumlardan, eylemlerden bahsederken kullanılırken olumsuz yapı ise gelecek zamanda yapılmayacağı kesinleşen cümleler kuracağımız zaman kullanılır. Bunu yapmak için de cümledeki yardımcı fiillere not ekini getiririz. Not zaten dediğimiz gibi İngilizce'de olumsuz bir cümle varsa orada mutlaka not ekini getirmemiz, kullanmamız gerekiyor. Neye getiriyoruz? Cümledeki yardımcı fiillere not ekini getiriyoruz. Peki bu nasıl oluyor görelim. Eğer cümlemizin öznesi I zamiri ise am yardımcı fiilini kullanıyoruz. Daha sonra da not olumsuzluk ekini ekliyoruz. Eğer you, we veya they zamirlerinden biri ise cümlemizin öznesi are not veya aren't şeklinde cümlemizdeki yardımcı fiile olumsuzluk eki olan not'ı getiriyoruz. Eğer cümlemizin öznesi he, she, it zamirlerinden biri ise is not veya isn't şeklinde cümlemizdeki yardımcı fiile olumsuzluk ekimizi getiriyoruz. Bunlar son derece önemli arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken nokta şu. Are ve is yardımcı fiillerine not ekini getireceğimiz zaman aren't veya isn't şeklinde kısa bir şekilde getirmemiz mümkünken am yardımcı fiiline not olumsuzluk ekini ekleyeceğimiz zaman amn't şeklinde bir kısaltma yoktur. Am not şeklinde ayrı ayrı yazılması gerekiyor. Dilerseniz hayatingilizce.com'a giderek dersi üzerinde anlatmış olduğumuz şu Word metnini bilgisayarınıza indirebilir ve şu tabloyu da yine kayıt altına alabilir. Dilerseniz defterinize de not edebilirsiniz. Yardımcı fiiller yukarıdaki tabloda görüldüğü gibi çekimlenerek olumsuz yapılır. Yani sonuna not getirilir. Cümlenin geri kalanı ise olumlu cümle yapıları ile aynı şekilde düzenlenir. Birkaç tane örnek inceleyelim. Rob ve Sam futbol oynamayacak.
Arkadaşlar, bu cümleyi de İngilizceye çevirirken be going to yapısının olumsuz halini kullanmamız gerekiyor. Peki olumsuz be going to yapılarını nasıl yapıyorduk? Yapmamız gereken tek şey yardımcı fiile not olumsuzluk ekini eklemekti. Onun dışındaki sıralama olumlu cümleler ile aynı şekilde yapılacaktı. Dolayısıyla olumsuz cümleye de tıpkı olumlu cümlede olduğu gibi cümlenin öznesiyle başlamamız gerekiyor. Rob and Sam diyerek cümleye başlıyoruz. Daha sonra be going to kısmını yazıyoruz. Ancak bu cümle olumsuz bir cümle olduğu için yardımcı fiilimiz olan are ifadesine not olumsuzluk ekini eklememiz gerekiyor. Dilerseniz are not şeklinde yazabilirsiniz. Dilerseniz de aren't şeklinde yazabilir veya okuyabilirsiniz. İkisi de aynı şey, herhangi bir fark yok aralarında. Rob and Sam are not veya aren't going to play football. Yine oynamak anlamına gelen play fiili 3. sırada kullanılmış. Be going to yapısı ise yine tıpkı olumlu cümlelerde olduğu gibi ikinci sırada kullanılmış. Ancak olumsuz bir yapı olduğu için cümledeki yardımcı fiile not olumsuzluk eki de getirilmiş. Bir başka örneğe daha göz atalım. O dışarı çıkmayacak. Bu cümleyi de İngilizceye çevirirken cümleye en başta cümlenin öznesini söyleyerek başlıyoruz. She, daha sonra be going to kısmını yazıyoruz. Ancak cümle bir olumsuz cümle olduğu için cümlemizde not ifadesini cümleye olumsuz anlam katmak üzere kullanmamız gerekiyor. Daha sonra üçüncü sırada ise cümlenin fiilini söyleyerek cümlemizi İngilizceye çevirmiş oluyoruz. Go out çıkmak anlamına gelmekte ve dikkat ederseniz tıpkı olumlu cümlelerde olduğu gibi cümlenin fiili olduğu için üçüncü sırada kullanılmış. Bu örnekte de cümledeki yardımcı fiilimiz olan is'e not eki ekleyerek cümleyi olumsuz yaptık. Bakın burada is yardımcı fiilini kullanmamızın sebebi cümlemizdeki öznenin she zamiri olması. Yukarıdaki tablomuzdan da hatırlayacağınız üzere she zamiri ile beraber kullanılan yardımcı fiil is yardımcı fiiliydi. Şimdi bazı olumlu gelecek zaman cümlelerini olumsuz gelecek zaman cümleleri olacak şekilde değiştirelim. Mary is going to learn French. Mary cümlenin öznesi, zaten bir isim. Is going to ecek acak anlamına gelmekte. Learn öğrenmek demek. French Fransızca demek.
Mary Fransızca öğrenecek anlamına gelmekte bu cümle. Bu cümleyi nasıl olumsuz yapabiliriz? Tabii ki cümledeki yardımcı fiile not olumsuzluk ekini ekleyerek bu cümleyi olumsuz yapabiliriz. Mary is not going to learn French. Mary Fransızca öğrenmeyecek anlamına gelmektedir. My friends are going to cycle tomorrow. Benim arkadaşlarım, my friends benim arkadaşlarım demek, are going to ecek acak demek. Benim arkadaşlarım ecek acak. Şu kısım bu anlama geliyor arkadaşlar. Benim arkadaşlarım ecek. Ne yapacaklarmış? Cycle, bisiklete bineceklermiş. Tomorrow. Benim arkadaşlarım yarın bisiklete binecek. Bu cümleyi de benim arkadaşlarım yarın bisiklete binmeyecek anlamına gelecek şekilde yeniden düzenlememiz istenmiş. Öyleyse ne yapıyoruz? Cümledeki are yardımcı fiiline not olumsuzluk ekini yazıyoruz. Dilerseniz şu şekilde de yazmanız mümkündür. Aren't. Students are going to graduate in June. Bu cümleyi de olumsuz yapmak istediğimizde cümledeki are yardımcı fiiline not olumsuzluk ekini getirmemiz yeterli. İsterseniz aren't şeklinde de yazmanız mümkündür. Bir sonraki örneğimize bakalım. I am going to play ice hockey. Bu cümlenin de yardımcı fiili olan am ifadesine not olumsuzluk ekini getirdiğimizde ben buz hokeyi oynamayacağım anlamına gelen bir cümle elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar, be going to konulu derslerimizin birincisinin sonuna geldik. 3 dersten oluşacak olan be going to konulu derslerimizin birincisinde İngilizce'de olumlu ve olumsuz gelecek zaman cümlelerini be going to yapısını kullanarak nasıl yapabileceğimizi öğrendik. Ayrıca be going to yapısı ile will yapısı arasındaki farkı da söyledik. Siz de bu konuyu tekrar etmek isterseniz, dilerseniz dersi tekrar izleyebilir, dilerseniz de hayatingilizce.com adlı internet sitemize giderek dersi üzerinde anlatmış olduğumuz şu Word metnini bilgisayarınıza indirebilir ve tekrarlarınızı bu Word metni üzerinde yapabilirsiniz. Ayrıca öğrenmiş olduğunuz konuları bir daha unutmamak üzere kalıcı hafızanıza transfer etmek istiyorsanız özenle videolu derslerimize paralel ve hafıza tekniklerine uygun olarak hazırlamış olduğumuz kitabımızı indirmenizi de tavsiye ediyorum. Kitabımızı indirerek kelime bilgilerinizi geliştirebilir, konuşma becerilerinizi de ilerletebilirsiniz. Yani durup düşünmek zorunda kalmadan akıcı bir şekilde İngilizce konuşabilirsiniz. Be going to konulu derslerimizin ikincisinde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.